Merhaba arkadaşlar, MEBİ'nin e, T Y T dokuz deneme çözümleri için karşınızdayım. Şimdi e, on beşinci sorudan başlayalım bakalım. Ökaryot bir hücrede D N A ve R N A molekülleri ile ilgili hangileri ortaktır diye sormuş. Hem de şöyle bir genel tekrar yapalım gençler. Şimdi A seçeneğinde nükleotit adı verilen yapı birimlerinden oluşma. Önce şöyle bir nükleotit yapısını hatırlamamız gerekirse arkadaşlar. Yapısında bir tane fosfat, bir tane pentoz şekeri ve bir de arkadaşlar azotlu organik bazdan oluşan yapı birimine verdiğimiz isim nükleotittir. Nükleotitler hem D N A'nın hem de R N A'nın yapısında arkadaşlar ortak olarak bulunmakta. Eğer ki pentoz şekerimiz bir deoksiriboz şekeri ise eşittir D N A'nın yapısına. Eğer ki riboz şekeri ise bu da arkadaşlar hani R N A'nın yapısında bulunmuş olacak. Azotlu organik bazlarımıza baktığımızda ise D N A'nın yapısında adenin, timin, guanin ve sitozin olmak üzere dört çeşit azotlu organik bazımız bulunurken R N A'nın yapısında adenin, timin yerine urasil diyoruz. Guanin ve sitozin olmak üzere yine dört çeşit e, azotlu organik baz bulunmakta. İkisinin de ortak birimi olduğu için A seçeneğimiz ortaktır. Ama diğerlerine de tabii ki bakalım. Pürin bazı sayısı kadar pirimidin bazı bulundurma. Önce pürin nedir? Pirimidin nelerdir? Bunları bir hatırlayalım. Şimdi azotlu organik bazların arkadaşlar halka sayısına göre tek halkalı ya da çift halkalı olmaları onları pürin ya da pirimidin olması bakımından ikiye ayırıyor. Eğer ki tek bir halka bulunuyorsa yapılarında pirimidin, eğer ki çift halka bulunuyorsa buna da pürin adını vermiş olacağız. Pürinlerimiz adenin azotlu organik bazı ve bir de guanin azotlu organik bazımızdır. Pirimidinlerimiz ise geri kalanlar, hepsine ortak bakmak gerekirse timin, devamında arkadaşlar sitozin ve bir de urasildir. Şimdi bir bu, bu bilgiyi bir aklımızda tutalım, cebimize atalım. Sonra bir de D N A'nın ve R N A'nın şöyle bir yapısını yukarıya bir yere arkadaşlar çizeyim. Şimdi D N A için diyoruz ki şöyle çift sarmal bir yapıya sahiptir. R N A için diyoruz ki tek sarmal yapıya sahiptir. Ve D N A'da nükleotitler karşılıklı olarak e, dizildiklerinde e, burada arkadaşlar azotlu organik bazlar arasında zayıf hidrojen bağları kurulur. Ve burada bir eşleşme kuralı vardır. D N A için adeninin karşısına her zaman timin, guaninin karşısına her zaman sitozin nükleot, e, azotlu organik bazı gelmek zorunda. Ve aralarında adeninle timinin ikili, guaninle sitozinin ise üçlü zayıf hidrojen bağı kurulmakta. Bu kural bu şekilde. O yüzden de burada hani zincir bütünlüğünü düşünmemiz gerekirse mesela pirimidin, pürin sayısı kadar pirimidin bazı bulundurma diyor ya. Atıyorum A tane adenin varsa A tane de timin olmak zorunda. B tane guanin varsa B tane de ne olmak zorunda? Sitozin olmak zorunda. O yüzden burada her zaman arkadaşlar eşitlik e, korunmak zorunda. Ve pürinleri pirimidine eğer ki bölersek adenin artı guanin bölü timin artı sitozin her zaman biri vermek zorunda. Bu yapı D N A için geçerli. Ama R N A'mız tek zincir şeklinde. E, o yüzden de arkadaşlar buradaki dizilim A, U, G, S, S, A hani hiç fark etmez, rastgele yazıyorum. Burada eşitlik olmadığı için hani, e, adenin kadar urasil, guanin kadar sitozin bulunmak zorunda değil. O yüzden de burada herhangi bir şekilde eşitlikten bahsedemiyoruz. Bu gitti. Anti e, paralel uzanan çift sarmal bir yapıya sahip olma. Çift sarmal kim arkadaşlar? R N A. Ve buradaki iplikler birbirinin paraleli değil, aslında anti paraleldir. Bir tarafta e, şeker grubunun tek bir zincirdeki arkadaşlar duruşuyla diğer zincirdeki şekerin duruşu birbirine aynı olmadığı için antiparalel bir görüntü uzan, e, oluşturmaktadır. Sitoplazmadaki serbest amino asitleri ribozoma taşıma. Burada arkadaşlar şöyle yapalım. R N A kendi içerisinde üçe ayrılmakta. Hemen kısaca. Bunlar sırasıyla messenger R N A yani m R N A, taşıyıcı R N A ve bir de ribozomal R N A'dır. Messenger yani mesajcı R N A arkadaşlar ne yapar? D N A'daki uygun protein sentezi yapılacak olan nükleotitlerin dizilişine göre arkadaşlar bir kalıp iplik zincirini oluşturur. Yani proteinin şifresini oluşturur. Taşıyıcı R N A D seçeneğinde bize vermiş olduğu serbest amino asitleri ortamdan ilgili arkadaşlar kodonlara göre antikodon eşlemesi yapılarak ribozoma taşır. O yüzden de bu özellik R N A'ya ait oluyor. E, ribozomal R N A ise tamamen e, ribozomun yapısına katılacak arkadaşlar, yapısını oluşturur ve bir de e, protein sentezleneceği zaman e, amino asitler arasındaki bağları da oluşturmakta, bir enzim gibi görev yapmakta görevli. O yüzden burası R N A, taşıyıcı R N A'ya ait bir özellik dedik. Genetik özelliklerin nesilden nesile aktarılması ise arkadaşlar bu tamamen D N A'nın özelliği. Kalıtsal şifremizin bulunduğu e, yönetici molekülümüz gibi de düşünebiliriz. Bu yüzden de on beşinci sorumuzun cevabı Adana seçeneği olmuş oluyor. Ben on altıncı soruyu çok beğendim. İnanılmaz güzel bir soru arkadaşlar. Hem burada bize bitki hayvan hücresi karşılaştırması gibi hem organellerin görevini sormuş. Yani birçok e, aslında soruda birçok kazanımı aynı anda yoklayabiliyor. Vallahi sınavda sorulmasını isterim şahsen. Burada bitkinin altını çizdim. Bitki hücrelerinde glikoprotein moleküllerinde sentezlenmesinde görev alan hücresel yapılar e, K L M N olarak bize gösterilmiştir diyor. Burada organel tanımaya başlayacağız. Hangileri doğrudur? Şimdi K organelinin ya da işte K'nın hücresel birimin diyelim e, hatta görevi amino asit sentezlemek. Şimdi amino asit sentezlemek deyince çoğunuz nasıl yani falan diyor. Şimdi arkadaşlar bunu sen fosfogliseraldehit olarak düşüneceksin. Tamam mı? Yani fosfogliseraldehit sentezi, besin sentezi ya da daha Türkçe konuşayım size. Nerede yapılmakta? Ha, buna cevap verebilirsiniz. Nerede yapılır? Kloroplastta yapılır. Kloroplastta Bitki arkadaşlar sadece glikoz sentezlemek zorunda değildir. İhtiyacı amino asit ise amino asit sentezler. İhtiyacı bir vitaminse vitamin, yağ asidi ise yağ asidi. Bunları sentezleyebilme yeteneğine sahip. O yüzden de K'yı kloroplast olarak aldık. L organeli amino asitleri kullanıp ne yapmış arkadaşlar? Protein sentemiz, sentezlemiş. Ya bu ister bitki, ister hayvan, ister bakteri hiç fark etmez. Tüm canlılarda zaten protein sentezinin yapıldığı hücresel yapıya biz ribozom adını veriyoruz. L ribozom. Protein ve glikoz birleşerek bakın arkadaşlar burada glikoproteinin sentezlendiği organel. Yıldız koyuyorum. Burası arkadaşlar Golgi aygıtıdır. Bunu ım, hep E R ile karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ona çok dikkat edin. Glikoprotein sentezi Golgi aygıtında yapılmaktadır. Tamam mı? Burası çok özel. Sonra ne? A T P'nin üretildiği organel. Yani A T P nerede üretilir arkadaşlar? Bitkide. Mitokondride üretilir arkadaşlar. Mitokondridir. A T P sentezinin gerçekleştiği yapı. Hangileri doğrudur diye sormuş. Birinci öncülde nükleoprotein yapıdaki L çekirdekte sentezlenir. Çekirdekçikte sentezlenir. Çok pardon. Şimdi gençler nükleoprotein yapıdaki diyor ya. Burada ribozomun yapısında ribozomal R N A var. Artı bir de arkadaşlar yapısında protein bulunmakta. Ribozomal R N A ve e, protein bulunduğu için aslında bu yapı nükleoprotein yapılıdır. Bak burası çok doğru. E, nükleoprotein yapı demek aslında tam olarak nükleik asit artı bir protein içeren kısım. Yani şöyle düşünebilirsin. D N A veya bak veya diyorum R N A artı bir de yapısına arkadaşlar protein katıyorsa buna biz nükleoprotein yapı deriz. Mesela atıyorum virüsler de nükleoprotein yapılılardır. D N A ya da R N A'dan herhangi birini içerir. Bir de etrafında bunların neleri vardır? Bir e, proteinden oluşmuş kılıfları vardır. Ya da kromozomlar bir nükleoprotein yapıdadır. Yapısında D N A'sı var. Bir de etrafında arkadaşlar histon proteini var. Bak bunlar güzel bilgiler. Ve her zaman şunu unutma. Ökaryotik canlılarda ribozomun sentezlendiği yer çekirdekçiktir. Bunu sana sorabilir. M hücresi, M hücre bölünmesi sırasında ara lamel oluşmasını sağlar. Çok önemli bir görev arkadaşlar. Bitki hücresi biliyoruz hücre duvarı ol, e, hücre duvarı hücre duvarı olduğu için hani içeriden dışarıya doğru boğumlanma hareketini gerçekleştirmiyor. E, bunun bölünmeleri dışarıdan içeriye doğru e, hani olamadığı için tam tersi yönde içten dışa doğru gerçekleşiyor. Ve burada da Golgi aygıtı arkadaşlar paketler getirerek ortama ara lamellerin oluşmasını sağlıyor. Bu yüzden doğru. Çift zarlı organel olan kimmiş bunlar? E, mitokondri ve kloroplast. Kendilerine ait bunların da arkadaşlar D N A'ları olduğunu bileceğiz. Çekirdek kontrolünde çoğalır. Evet arkadaşlar, çekirdekten emir geldikten sonra ya zaten D N A'sı olduğu için e, çoğalma yeteneğine sahipler. Ama D N A'yı sakın kendi vücudumuzdaki doğrusal D N A ile karıştırmayacağız arkadaşlar. Bitki ya da hayvan hiç fark etmez. E, hem kloroplastta hem de mitokondride D N A vardır ama bu D N A'lar halkasal D N A'dır. Halkasal D N A olduklarını unutma. E, hatta bakterilerin de halkasal D N A'sı var ya. E, endosimbiyotik hipoteze göre kloroplast ve mitokondrinin kökeninin de aslında daha bakterilere dayandığını söyleyen geçmiş yıllarda e, önemli bir hipotezde bulunmaktaydı. Sonra geldik bir bölünme sorusuna. Buna da yıldız koyuyorum, kalp koyuyorum. Ya umarım bunu sorarlar arkadaşlar. Çok güzel, çok temiz bir soru. Hücre bölünmesi sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi bölünme çeşidini kesinlikle belirler? Birincisi, karşına böyle bir soru çıktığında düşünmen gereken şey şu. Senin bölünme çeşidi diyor ya, önce onu bir ikiye ayır. Bu ya mitoz bölünmedir ya da mayoz bölünmedir. Mayoz bölünme de kendi içerisinde ikiye ayrılır. Mayoz bir ve mayoz iki bölünmesi olmak üzere. Ve kural olarak şunu bileceksin, mavişi alalım. E, mitoz bölünme ile mayoz iki arkadaşlar birbirinin eşittir. Yani sen bunları e, ayırt edemezsin. Çünkü ikisinde de ortak olarak kardeş kromatit kelimesini görürsün. Kardeş kromatitler hücrenin ekvatoral düzleminde toplanır ya da işte atıyorum kardeş kromatitler zıt kutuplara çekilir vesaire. O yüzden bunlar aynı. Sana fark istiyorsa mayoz birden sormak zorunda. Bak bunu unutmayacaksın. Mayoz bir senin için kesinlikle ayrım noktasını oluşturur. Peki hocam mayoz biri ben nasıl anlayacağım diyorsan, güzel kardeşim sana homolog kromozomdan bahsediyorsa yüzde yüz mayoz birdesin. Ya da sana e, burada arkadaşlar kardeş olmayan e, kromatitler arasındaki crossing over'dan, crossing over kelimesinden bahsediyorsa ya da kelimeyi şöyle de söyleyebilir. Homolog e, olmayan kromozomlar arasındaki e, yine gen e, alışverişinden bahsediyorsa yine sen, sana mayoz biri arkadaşlar vurgu yapmaya çalışıyordur. Zaten bak şunları bilerek yapacağız bu soruyu. Kardeş kromatitler zıt kutuplara falan filan demiş. Ele. Burası arkadaşlar zıt kutuplara çekildiği için anafaz görüntüsü. Ama burası mitozun anafazı da olabilir. Mayoz ikinin anafaz ikisi de olabilir. Ayırt edemezsin. Kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak arkadaşlar kromozomlara dönüşmeye başlıyor. Profazın başları mitozun profazı olabilir ya da işte atıyorum mayoz ikinin profaz ikisinin başı olabilir. Kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen alışverişi, ya bir kere kalıtsal çeşitlilik neyle sağlanıyor? Mayoz, mayoz bölünmeyle. Sen mitozda yani sen kimsin ki gen alışverişi aktarabilirsin? Bu olmaz arkadaşlar. Bu kesinlikle mayoza ait bir özellik. Mayoz birin profaz bir evresi arkadaşlar. Kromozomlar ekvatoral düzlemde tek sıra halinde diziliyorsa, bakın arkadaşlar şunu unutma. Tek sırayı görüyorsan zaten hani ekvatoral düzlemde dizilme kelimesi metafaza ait bir özelliktir. Ama tek sıra dizilim varsa mitozun metafazı da olabilir ya da bunun kopyası olan mayoz ikinin metafaz ikisi de olabilir. Mayoz birin metafaz birini sormak istiyorsa sana der ki kromozomların ekvatoral düzlemde çift sıra halinde dizilmesi. Anneden babadan gelen kromozomlar ya, tek sıra değil de çift sıraya burada odaklanmanız gerekecek. Kinetokorlara tutunan iğ ipliklerinin kromozomları hareket ettirmesi. Yani işte atıyorum burada hareketle ekvatoral düzleme gidebilirler ya da zıt kutuplar arkadaşlar çekilebilirler. İkisinin de ortak bir yapısıdır diyeceğiz. on sekizinci soru. Ben böyle bir soru da bekliyorum arkadaşlar. Neden bekliyorum? Çünkü Ee, yani güncel çevre sorunu, biliyorsunuz ki biyolojinin ekoloji e, ünitemizde e, yani kavram olarak da uzunca bir süre, yaklaşık olarak üç haftalık bir süreç boyunca çevre kirliliğinden bahsediliyor. O yüzden de bize her zaman besin piramidi gelmek zorunda değil. Böyle de, böyle de hem güncel sorunlara e, vurgu yapacakları bir soru karşımıza çıkabilir. Sürdürülebilirlik. Bir kere bu kavram nedir? Kendimizden sonra gelecek olan nesillere arkadaşlar biz güzel bir çevre bırakmak istiyorsak, onların da hayatını garantiye almak istiyorsak doğal kaynakları verimli bir şekilde kullanmalıyız ki onların da yaşayacakları ortam koşulları oluşabilsin. Doğal, zaten demiş, doğal kaynakların verimli şekilde kullanılarak ekolojik dengenin korunması e, ve gelecek nesillerin ihtiyacının karşılanması falan filan. Biz peki kendimizden sonraki nesillere güzel bir yaşam bırakmak istiyorsak, güzel bir doğa bırakmak istiyorsak neler yapmalıyız? Çok güzel bir soru. Doğada çözülmesi zor veya imkansız olan atıkların toplanması. Tabii ki arkadaşlar doğanın iş yükünü hatı-, e, hafifletelim. Kalkıp da, e, neredeyse çözülmesi imkansız olan atık maddeleri biz kalkıp da doğaya atarsak hem toprağı kirletiriz, artık nereye atıyorsak, suya atıyorsak suyu kirletiriz. E, buradaki kirlenmeye bağlı olarak birçok canlının, e, yaşaması, yani birçok canlı çeşitliliğinde sıkıntılar meydana gelir, verim düşer, kalite düşer, değil mi? Biz kalkıp da bunları toplarsak ya da farklı imha yöntemlerinde bunları imha etmeye çalışırsak tabii ki yaşam statüsünü kendimizden sonraki nesiller için arttırmış oluruz. Tarımsal üretimi arttırmak. Bak şuraya kadar güzel. Tarımsal üretimini arttıralım. Çok güzel bir şey. Ama biz bu amaçla kalkıp da kimyasal ilaçları kullanırsak, zaten kimyasal kullanmak faydalı bir şey değil gençler. Hele ki kalkıp da biz, e, daha çok üründen verim alacağız diye, e, buradaki tarımsal üretimi arttırmak amacıyla kimyasalları kullanırsak birincisi toprak yapısını bozarız, toprağın pH'ini bozarız, topraktaki mineral oranında değişiklikler meydana gelir. Değil mi? E, toprak yapısı bozulursa bitki çeşitliliği arkadaşlar bu durumdan olumsuz anlamda etkilenir. Bu yapılmaması gereken bir şey. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının yaygınlaştırması hep dediğimiz, hep bahsettiğimiz kavram arkadaşlar. Mesela elektrik elde edilirken hani elektrik yakıyoruz ama biz aslında elektrik yaktığımızda birçok arkadaşlar biliyoruz ki kömür, e, kaynaklarını özellikle burada kullanmış oluyoruz. O yüzden de biz burada hani yenilenebilir enerji kaynaklarına dö-, yönelsek, diyelim ki rüzgar olabilir, işte su gücü olabilir, hidroelektrik santralleri vesaire, güneş enerjisi olabilir. Bunlara yöneldiğimizde e, zaten hani doğanın kendisinden olan bir şey olduğu için hem, e, dışarıya çıkacak olan gazların oranında, yani sonuçta bir endüstriyel tesis hani, e, bir atıyorum rüzgar gücü elektriğe çevrilirken tabii ki de, e, farklı, e, şeyler, karbondioksit, karbonmonoksit gibi gazlar açığa çıkar ama bunların oranında azalma meydana gelir. Çevreyi daha az kirletmiş oluruz. Ya da işte atıyorum biyogaz. Biyogazla mesela enerji üretimi çok verimli bir şey. Çünkü zaten çöpten elektrik elde edilmek gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada arkeaların üretmiş oldukları, e, yani kemosentez yeteneğine bağlı olarak azot, şey azot diyorum çok pardon, metan gazı, metanın da e, gaz türbinlerinde yakılarak elektrik oluşma aşamasıdır. Bunlara yönelilmesi önemli. Bu yüzden de denizde olmuş oluyor.
Aynı türe ait iki canlı. Ya aynı tür diyorsak arkadaşlar atıyorum insan türü olmuş olsun. İki canlı cinsiyet bakımından yapalım. Biri kadın olsun arkadaşlar, birisi de erkek olsun. Hangileri doğrudur? D N A'larındaki nükleotit dizilişi niye aynı olsun ki? Yani mesela atıyorum ee, ne olsun? Atıyorum arkadaşlar. Hatta buraya yazdık. X, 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 Y. Ya zaten Y kromozomu, iki tane X kromozomu, D N A nükleotit dizilişi farklı. Ya da işte atıyorum kardeşinle düşün. Biri sarışındır, biri esmerdir. Diziliş farklıdır. Göz rengi, biri mavi gözlüdür. Diğeri atıyorum arkadaşlar e, yeşil gözlüdür, kahverengi gözlüdür. Nük- nükleotit dizilişlerinin aynı olduğu sadece tek yumurta ikizleri var. Onun dışında aynıdır diyemeyiz. Ama çiftleştiklerinde zaten verimli döller, yani kısır olmayan döller oluşturabilmeleri tür tanımına girer arkadaşlar. Tür ne demekti? Aralarında benzer özellik gösteren ortak bir atadan gelen ve mutlaka çiftleştiklerinde verimli döller oluşturan canlılardı. Hücrelerinde depolanan polisakkarit çeşidi farklıdır. Ne münasebet. Şimdi gençler e, farklı olması imkansız. Çünkü şunu düşüneceksin. Aynı tür canlı, hatta hatırlamak amacıyla şöyle bir geriye doğru gidelim. Eğer ki e, polisakkarit çeşidi demiş. Canlımız bakteri ise, arkea ise, mantar ya da hayvansa depoladıkları polisakkarit çeşidi glikojen. Eğer ki bitki ise depoladıkları polisakkarit çeşidi arkadaşlar nişastadır. O yüzden de burada biz e, farklıdır dememiz mümkün değil. Ortaktır dememiz gerekiyor. Bursa. Son sorumuzda bir e, soy ağacı sorumuz arkadaşlar. Bakalım doğrudur sormuş. Bize üç kuşak boyunca bir ailede hasta bireylerin, hastanın altını çizdim, E, kalıtımını koyu renkle vermiş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada ben şöyle daha geniş anlatayım. Hem de sınavda çıkması muhtemel sorulardan bir tanesi yine. Tek tek bakalım. X kromozomunda baskın bir alelle kalıtılıyor olabilir. Şimdi birinci öncülde baskın bir alel diyorsa hadi R'lerden gideyim. Bu sefer arkadaşlar büyük R'de bu hastalık olacak. Küçük R'de ise arkadaşlar bu hastalık olmayacak. Yani burası sağlıklı birey statüsünde olacak. O zaman dişiler için konuşmak gerekiyorsa iki tane X'in de üzerinde büyük R varsa zaten bu hastalık X'ten geliyor diyoruz ya. Burası arkadaşlar ne olmak zorunda? Hasta olmak zorunda. Bir tane bile büyük R bulunması yeterli arkadaşlar. Zaten bunu taşıyıcı yapmaz. Direkt olarak bunu hasta yapar. X üzeri küçük r küçük r varsa anca bu durumda sağlıklı bir dişi ortaya çıkar. Erkeklere baktığımızda ise arkadaşlar tek e, bir tane X'in üzerinde e, gen göreceğiz. Yani e, daha doğrusu büyük R küçük R göreceğiz. Eğer ki X üzeri büyük R ise hasta geni taşıyorsa burası arkadaşlar hasta. X üzeri küçük r Y ise hasta geni taşımıyorsa burası da sağlıklı erkek olmuş oluyor. Tabloya bakarak hemen dolduruyorsun. Bak koyu renkli boyanmış dişilerle başlıyorum. Hasta.
O zaman kesinlikle bir tane X üzeri büyük R var. Diğerini bilmiyorum. Sağlıklı erkek X üzeri küçük R Y olmak zorunda. Devamında şunlar arkadaşlar sağlıklı dişi ikinci kuşaktakiler. X üzeri küçük r küçük r. Başka bir ihtimal olamaz. Şurası boyalı erkek. Boyalı erkek ise arkadaşlar hasta ise X üzeri büyük R Y. Önce dolduruyorum sonra bakacağım. X şurası boşluk, e, yani içi boyanmamış e, yuvarlak. Sağlıklı bir dişiye ait. X üzeri küçük r küçük r. Şurası sağlıklı bir erkeğe ait. E, pardon şu boyadığım kısım e, hasta bir erkeğe ait. X üzeri büyük R'ye. Burası sağlıklı bir erkeğe ait. X üzeri küçük R'ye. Şurası da e, hasta bir dişiye ait. X üzeri büyük R. Diğer ikisi bilmiyorum. Şimdi buradan şunu düşünmeye başlıyorum arkadaşlar. Acaba hangilerinde bir hata var, bir hata yok? Bunları düşünmeye başladığımızda. Şuradan bir renk alayım. Şöyle. Şimdi e, birincisi şuraya bakalım. Y'yi babadan almış. Küçük R'yi ise arkadaşlar anneden almış. Okey, burada sıkıntı yok. Y'yi babadan almış. Büyük R'yi nereden almak zorunda? Anneden. Ama annede böyle bir gen yok. X'te arkadaşlar X'in üzerinde taşınan e, bu kromozomda yani sadece arkadaşlar sağlıklı gen var. Hasta gen yok. E bunu gökten hani gelmediğini farz <laughs> ediyorsak böyle bir şeyin ortaya çıkması imkansız. O yüzden bir numara gitti. Sonra iki numarada ise arkadaşlar demiş ki bize, tablomuzu siliyorum. X'te taşınan çekinik bir alelle kalıtılıyor olabilir. Yani çekinik bir alel diyorsa hemen renk körünü düşüneceksin. Tamam, burada sana renk körlüğünden bahsediyor. Bu sefer de hemen şuraya e, hazır yazmışken şöyle yapalım. Bu sefer büyük R'yi arkadaşlar hani hastalık çekinikten taşınıyor ya. Büyük R sağlıklı olacak. Küçük R ise hasta olacak. O zaman tabloyu tam tersine çeviriyorum. X üzerinde büyük R'leri gördüğüm yerlere sağlıklı, küçük R'yi gördüğüm yere ise hasta yazacağım. Hasta, hasta. Büyük R varsa sağlıklı. Ve bir de burada dişilerde arkadaşlar taşıyıcılığı unutmayacağız. Herhangi bir şekilde fenotipte hastalık özelliği gözükmez ama burası arkadaşlar taşıyıcıdır. Hemen dolduruyorum. Önce sağlıklı erkeklerle başlayalım şu kutuyla. X üzeri büyük R'ye, X üzeri büyük R'ye. Bitti. Hasta erkekler, boyalı erkekler X üzeri küçük R'ye, X üzeri küçük R'ye. Bu da bitti. Hasta dişiler X üzeri küçük R, X üzeri küçük R, X üzeri küçük R, X üzeri küçük R. Bu da bitti. Şunlar arkadaşlar boya, şunlara baktığımda boyasız olduğu için kesinlikle X üzeri büyük R olmak zorunda. X üzeri büyük R olmak zorunda. X üzeri büyük R, diğerini boş bıraktım. Şimdi tahmin gücüme göre <laughs> düşünüyorum.
E şununla başlıyorum, boyadım şöyle. Birini arkadaşlar anneden, birini babadan almak zorunda olduğu için burası sağlandı. Y'yi şu taraf Y'yi babadan aldı. Anneden büyük R'yi almış. Burası da oldu. Y'yi babadan aldı. Anneden de çekiniği almış oldu. Zaten burası da çıkmış oluyor. Hani soyadıyla bağlantılı olmadığı için hani e, anne tarafından gelen şeyle çocukları bakımından bu özelliği göstermiş. Şuraya baktığımda Y'yi babadan aldı. Anneden hastalık genini aldı. Doğru. Babadan arkadaşlar sağlıklı geni aldı. Anneden mecbur hasta geni alacak. Her durumda taşıyıcı. O zaman bu özelliğimiz bakın gördüğümüz gibi olmuş oluyor. üçte de Y kromozomunda baskın bir alelle kalıtılıyor olabilir. Bunun arkadaşlar hiçbir şekilde X'ini Y'sini e, tablo haline getirmeye gerek yok. Y hani X kromozomunda bu, bulunmadığı için, kadınlarda X X olduğu için, erkeklerde X Y olduğu için hani bu özelliği sadece erkekte ararsın. Baskın bir alelle kalıtılıyor diyorsa da, yani baskın çekinik gerçi fark etmez. Burada da her türlü erkeklerin hasta olması lazım. Şimdi bakıyorsun. Şurası zaten hasta değil. Bunun oğlu hasta. E bu Y kromozomuyla taşınıyorsa burası da yüzde yüz hasta olmak zorunda. E bakıyorsun bunun iki tane oğlu var. Hani oğlunun biri nasıl sağlıklı oluyor? Ya da kızda bu hastalık nasıl oluyor? Ya imkanı var mı? İmkanı yok arkadaşlar. O yüzden de yalnız ikidir diyorum. T Y T'ler e, bayramda arkadaşlar yükleyeceğim. Bayramda tatildeyim tabii ki. Hani çalışmıyorum en azından. Kolay gelsin.